Efendim bir zamanlar siz 28 Şubat'ta da zulüm yaşayanların hak mücadelesini, hukuk mücadelesini vermiştiniz ve o zamanki mağdurlar şimdi mağrur bir şekilde ve sistematik olarak da sizlere ve diğer insanlara zulüm yapıyorlar. Bunu neye bağlıyorsunuz? O mağdurlar neden şu anda zalim konumundalar?
Şimdi efendim 28 Şubat günlerinde ben de mağdurdum. Hani çünkü az evvel söyledim, biz çocukluk yaştan itibaren İslami bir camiada büyüdüğümüz için ister istemez Türkiye'deki dini özgürlüğün yasaklanması hadiselerinden hep etkilendik. 28 Şubat'ta bunların zirvelerinden birisiydi. İşte eşimin, çocuklarımın, kardeşlerimin başörtüleri, toplumdaki başörtülü kadınların başörtüleri ve hatta dini camianın tüm hakları gasp edilmek isteniyordu. Ama o sırada da biz insan hakları mücadelesi veriyorduk. Yani hani bize yapılan haksızlık var, evet, ama başkasına da haksızlık yapılıyor. Başkası özgür olmadan biz özgür olamayız diyordu o günkü duyarlı insanlar. Ama onların bir kısmı iktidara geldi ve işte o gün zulmedenler gibi devleti ele geçirip bu sefer herkese zulmetmeye başladılar. Demek ki bunun nedeni nedir? İnsan hakları, hukuk, demokrasi anlayışında doğru bir yere gelememektir. Şimdi bakın mesele budur. Mesele aslında ezmek ve ezilmek değildir. Siz ezilirken de zulüm yapma potansiyeliyle dolu olabilirsiniz. Bunu Victor Hugo Sefiller romanında çok iyi bir şekilde anlatır. Hani kötülüğün sadece zenginlikle veya fakirlikle olmadığını, aslında kötülük veya iyiliğin bir ruh hali, bir talep hali olduğunu romanında işler. Hani ezilirken de siz o kötü potansiyeli içinizde taşıyor olabilirsiniz. Bence İslami camia da böyleydi. İnsan hakları, hukuk, demokrasi anlamında iyi bir yerde olmadıkları için yarın öbür gün iktidara geldiklerinde bu sefer onlar kendi rakiplerini ezmeye başladılar. Bunun nedeni işte dediğim gibi insan hakları, hukuk, demokrasi anlamında doğru bir potansiyeli, ivmeyi tutturamamaları.
Neden bu? Bundan dolayı işte iktidar olunca zulme başlıyorlar. Maalesef ki bu imtihanı kaybettiler. Çok ağır bir şekilde kaybettiler. Hem kendilerine büyük zarar veriyorlar, hem istismar ettikleri dine büyük zarar veriyorlar. Hem toplumun siyasetine, ekonomisine, sosyolojisine büyük zarar veriyorlar. Büyük zararlarla bu Türkiye'yi yağma ve talan edip bir gün bu iktidardan uzaklaşacaklar ama o geride kalan büyük bir enkaz olacak. Büyük bir yıkım olacak. Maalesef durum bu. Bu da hani dünün mağdurları eliyle olacak. Dünün ağlayanları eliyle olacak. İnsanoğlu gerçekten büyük iddialarda bulunurken çok dikkatli olmalı. Bunun hakkını verip veremeyeceğini düşünmeli. Siyasetten ayrı olarak söylüyorum hepimiz için. Hani büyük iddialarda bulunduğunuz anda kendinizi iyi gözden geçirmeniz, nefis muhasebesi, öz eleştiri yapmanız gerekir. Bunlar da yapılmadığı için şu anda maalesef ki iktidar bu kadar bariz kötülüklerinin bile farkında değil yani. Güya iyi işler yapıyorlar falan gibi kendileri böyle düşünüyor ve halka da böyle dikte etmeye çalışıyorlar. Gerçekten çok çok üzücü bir son hal görüyoruz.
Evet.